Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün akıllı çay bardağı oynuyoruz. Ee, çok eskilerden evet, akıllı çay bardağı oynayacağız bugün. Ee, hiç videosunu çekmedim ama e, oynayacağız. Gördüğüm var arkadaşlar. Şimdi bir de ben oynayayım dedim. Böyle oyunları sevdiniz. Ee, iki görüntülemeyle iki like aldı video. Evet.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Önceki aptallık testinde aldı bu arada.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Ha, tamam.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam. Tamam.
Hadi başlayalım.
Tamam. Heh, tamam. Şimdi tutabilirim. Ben size de söylemeyeceğim. Evet. Size söylemeyeceğim arkadaşlar. Tamam. İlkten bir şey tuttum arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. <laughs> Aklıma bir şeyler geldi. Hayır. Ama size söylemeyeceğim tabii ki de. Evet. Say lan e bulunduracağım. Evet. Evet. Valla şimdi taşıyabilirim.
Ya sen hala benim aklımdaki şey...
Siktir. Lan, hayır. Bir ne diyorlar? Hayır. Suyla yıkanır mı? Valla emin değilim. Dışarı çıkarken hayır. Evet. Emin değilim. Emin değilim. Evet. Evet. Ha, bir şey diyeceğim. Şimdi kulağın da biliyor yani. Bas.
Ya sen hala benim ak...
Ama yok ya. Sus lan. Evet.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Kardeşim bildim.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şşt, bir oyuna daha var mısın?
<laughs> İngilizcesini niye yazmış ki oraya? O bir de bu şey de yazamamış. Direkt K ile yazmış başına. Evet, şimdi ikinci şeyi soralım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Evet, ikinci şeyi soralım. Ne sorabiliriz? Buldum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Evet. Hayır, niye bulunduracağım ama mutfakta? Hayır, sığmaz. Hayır lan. Hayır. Genellikle evet, metalden yapılıyor. Hayır. Hayır lan. Dört ayağı değil de dört yuvarlağı var diyelim.
Basacağın...
Ya içine oturulabiliyor. Zaten siz büyük ihtimal bildiniz de tamam.
Bildim galiba. Den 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 den.
Ha, bildin lan. Üzerine oturmak için kullanılır mı bir şey?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Üzerine oturmak için kullanılır. <laughs> Abi bu nasıl daha yeni aklım geliyor ya. Valla emin değilim diyeceğim buna. Bu şey <laughs> bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Kapak mı oğlum? Hayır. Oturun <laughs> hayır lan. Bir ne diyor? Ya şimdi evet verilebiliyor. Zenginler verebiliyor. İnsan taşımak için. Evet. Bildik. Bil, bildi işte. Evet bildi.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Al işte bak bildin işte ya.
Bildim bildim yaşasın.
Hadi gel tekrar
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak.
Hoparlör. Hoparlör. Bu sefer söyledim hoparlör. Ya şimdi hayır bu. Aa, bazıları olabiliyor. Bir gün...
Bildim galiba.
Sığıyor.
Den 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 den.
Zaten. Oh, mutfakta niye hoparlör bildir şey yaparsın ki? Evet. Şimdi bazen esnek ya da yumuşak mı? Hayır. Genellikle dört köşesi vardır bu şeyin. Ne emin değilim. Bazılarının oluyor. Bu şeyin deliği var mıdır? Vallahi hiç bilmiyorum. Bende şu an bir tane var. O iki tane var. Ama bilmiyorum vallahi.
Basacağın zaman beni uyan.
Hayır dedim. O zaman yatak odasında bulunabilir mi? Hayır. Bir ne diyor? Evet, verilebilir. Cebinde taşıyabilir misin bunu? Cepte taşınabilenler var. O yüzden evet diyeceğim. Ortalama bir yumurtadan daha mı küçük? Hayır. Geri zekalı. Yani genellikle yuvarlak değil. Genellikle metalde emin değilim. Bazıları metalde yapılabiliyor. Dışarıdan çık dışarı çıkarken ya,
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Öyle emin değilim diyeceğim. Ya, alanlar vardır. Dışarıda müzik dinleyenler vardır. O ortalama bir ma mahal.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Sus lan! Allah Allah. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından. Hayır. Ama emin değilim. Bazılarında satılıyor. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Bu şey pil ya da elektrik, evet. Ses çıkarmak, ses çıkarmak ya da müzik dinle, evet. Buldu ki. Bilgi gösterir bu şey? Hayır. Camları bunu? Hayır. Çalışmadan bulunabilen bir şey mi? Emin değilim. Emin değilim. Düğmesi var mı bu şeyin? Bazılarının var. O yüzden var, tamam. Hareketli bir parçası var mı bu şeyin? Sen geri zekalı mısın? Düğmesi diyorum bak. Düğmesi düğmesi. Geri zekalı.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ulan bu oyuncak mikrofon. Kardeşim bilemedim. Hoparlördü.
Hoparlör.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene.
Değil
Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Kapa çeneni, kafanı kırarım. Evet arkadaşlar, videodan bu kadarlık olsun. Ee, bu videodan da bu kadarlık olsun. Bu arada kuşum da ötüp duruyor burada. Ee, aldırmayın siz onu. Böyle böyle tarz oyunlar daha çok gelmesini istiyorsanız ee, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.